Medeniyetlerin beşiği Hatay. Türkiye'nin Orta Doğu'ya, Orta Doğu'nun Akdeniz'den dünyaya açılan kapısı. Keşfetme arzusuyla yollara düşmüş olanların, gezginlerin, tarihin ayak izlerinden yürümek isteyenlerin, yepyeni tatların peşinde olanların, yolcuların ve huzur arayan yorgunların durağı olmak için ziyaretçilerini bekliyor. Hatay, pek çok dinden ve etnik kültürden gelen insanların yüzyıllardır barış içinde yaşadığı Anadolu'nun hoşgörü merkezidir. Kentin geçmişi M.Ö. 9000'li yıllara dayanır. Sırasıyla Amuk, Akat, Huri, Hitit, Asur, Pers, Makedonya, Roma, Arap, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı hakimiyetinde kalan Hatay, 1939'da Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katılmıştır. Antik kentleri, müzeleri, inanç turizmi merkezleri, doğa zenginlikleri, yaylaları ve lezzetli mutfağıyla Hatay, bugün ülkemizin en önemli turistik merkezleri arasında sayılmaktadır. Hatay'a İstanbul, Ankara ve Kıbrıs'tan doğrudan seferlerle, diğer illerden aktarmalı olarak uçakla, karayoluyla, yakın illere demiryoluyla ve İskenderun ilçesinde bulunan liman kullanılarak deniz yoluyla ulaşım imkanı bulunur. Hatay aynı zamanda Suriye sınırındadır. Cilve Gözü ve Yayladağ sınır kapılarından istenilmesi halinde 45 kilometre ilerideki Halep'i günübirlik ziyaret edebilirsiniz. Hatay'da butik otellerden 5 yıldız konforuna, aile pansiyonlarından motellere kadar pek çok konaklama seçeneği beğeninize sunulmuştur. Gelin Hatay'da sizleri bekleyen güzelliklere biraz yakından bakalım. Hatay'a gelenlerin belki de ilk uğrak yeri Hatay Arkeoloji Müzesi. Antakya ilçesi Cumhuriyet alanında bulunan müzede Harbiye, Antakya, Atçana, Samandağ ile İskenderun'dan çıkarılan çeşitli dönemlere ait pek çok eser sergileniyor.
Mozaik koleksiyonu bakımından dünyada ikinci, para koleksiyonunda ise üçüncü sırada yer alan müze yoğun ziyaretçi akınına uğruyor. Müze gezisi sonrası küçük bir alışveriş molası ve acıkanlar için eşsiz lezzet duraklarıyla uzun çarşı biraz ötede cıvıl cıvıl işliyor. Közde pişirilen künefenin dumanı tüterken çeşit çeşit kebaplar, mezeler ve salatalar diyarında kendinizi biraz olsun kaybetmeyi göze almalısınız. Farklı renkler, farklı lezzetler ve farklı seslerin resmi geçidinde çarşıyı arkanızda bırakıp, tarihi evleri, sokakları, dünyanın ilk ışıklandırılmış caddesi Kurtuluş Caddesi'ni gezebilir, şehrin güzelliğini doyasıya hissedebilirsiniz. Antakya merkezinden ayrılarak Hatay'ı pek çok din, inanç ve kültür için özel kılan tarihi mekanlarına doğru yola çıkabilirsiniz. 2 kilometre kuzeydoğuya doğru yöneldiğinizde Haç Dağı'nın eteğine oyulmuş Saint Pierre Kilisesi'ne ulaşırsınız. Doğal bir mağara içine inşa edilmiş bu kilise, Hristiyanlığın dünyaya yayılmasında en etkili merkezlerden biridir. Hz. İsa'nın havarilerinden Saint Pierre'in kurduğu kilisede Hz. İsa'ya ve İncil'e inananlara ilk defa Hristiyan adı verilmiştir. Papa 6. Paul tarafından 1983 yılında hac yeri olarak ilan edilen kilisede her yıl 29 Haziran günü Saint Pierre günü olarak çeşitli etkinliklerle kutlanmaktadır. Helenistik dönemden kalan bir kaya kabartması eseri Haron Cehennem Kayıkçısı, Saint Pierre Kilisesi'ne sadece 10 dakika mesafededir. Antakya'da Saint Pierre Kilisesi dışında Protestan, Katolik ve Ortodoks kiliseleri, Havra ve pek çok cami yan yana kültürel zenginliği barış içinde sahiplenircesine bir arada bulunmaktadır. Anadolu'nun ilk camii Habibi Neccar Camii'ni de yine burada ziyaret edebilirsiniz. Dönemin hak dini olan, Hristiyanlığa inanan ve bu uğurda ölen ilk inananlardan Habibi Neccar'ın türbesinin üzerine 636 yılında Müslüman Araplar tarafından inşa edilen caminin dışında Memlükler tarafından yapılan Ulu Camii de Müslümanlar için önemli inanç merkezleri arasındadır. Habibi Neccar Camii'nden sonra yolunuz belki Antakya Kalesi'ne doğru uzanır. Yapıldığı dönemde İstanbul'dan sonra Anadolu'daki en uzun surlara sahip kaleden geriye bazı bölümlerin kalıntıları kalabilmiştir. Bu kalıntıların arasında demir kapı görülebilir. Ayrıca 2. yüzyılda Roma İmparatoru tarafından yaptırılan Trajan su kemerleri de burada ayakta kalabilmiş eserlerdendir.
Hatay'ı gezerken Antakya'dan sonra ikinci durak Samandağ ilçesidir. Tersine akan nehir olarak bilinen Asi Nehri'nin denizle birleştiği yerde bulunan ilçe, Çevlik kumsalıyla Hatay'ın sayfiye yeri olarak bilinir. Dünyanın en kaliteli neyleri yine burada Asi Nehri'nin kıyılarında yetişen kamışlardan yapılır. Samandağ'a varmadan yol üzerinde Saint Simon Manastırı, ziyaretçilerin yoğun olarak ilgi gösterdikleri yerlerden biridir. Terk-i Dünya tarikatının en önemli temsilcilerinden Saint Simon'un milattan sonra 541 yılında buraya gelmesiyle inşa edilen manastır, 3 kilise ve müştemilattan oluşmaktadır. Dünyanın ilk liman kenti Samandağ, Asi Nehri'nin ağız kısmına kurulduğu için limanın nehirce taşınan alüvyonlarla dolması tehlikesiyle karşı karşıya kalmıştır. Milattan sonra 1. yüzyılda Roma İmparatoru Vespasianus bu tehlikeyi önlemek üzere 1330 metre uzunluğundaki Titus Vespasianus tünelini yaptırmıştır. Tünelin yakınında kaya mezarları bulunmaktadır. Kaya mezarları içinde en ünlüsü Beşikli Mağara adıyla anılır. Samandağ'da bunların dışında Hazreti Hızır'ın mekanı olarak bilinen bir türbe görülebilir. Türkiye'nin tek Ermeni köyü Vakıflı'ya yolunuz düşerse, organik tarımın ilk kez uygulandığı tarlaları ve köyün faaliyette olan kilisesini gezebilirsiniz. Yaşadığınızı hissettirecek çok seçkin merkezlerden birisi olan Hıdırbey, ziyaretine gelen misafirlerini köyün simgesi haline gelen Musa ağacının gölgesinde ağırlıyor. Manastırlar, müzeler derken Hatay'ın doğal güzelliklerini atlamak olmaz. Hatay merkezine 7 kilometre uzaklıkta bulunan Harbiye, yemyeşil alanları, koyu gölgeli defne ağaçları ve şelaleleriyle günlük hayatın koşuşturmasından, stresten arınmak ve dinlenmek için pek çok seçenek sunuyor. Çeşitli eğlence merkezlerinin yanında ipek dokuma ile el sanatları ürünlerini burada bulabilirsiniz. Her yıl geleneksel olarak yapılan aba güreşlerini izlemek için Yayla Dağı'na doğru yola çıkarsanız hemen yolunuzun üzerinde Şenköy'de bulunan, yaşadığı dönemin evliyalarından Şeyh Ahmet Kuseyri Türbesi'ne uğrayabilirsiniz. İlle de deniz, denizsiz tatil olmaz diyenlerdenseniz İskenderun bir sonraki durak için en uygun seçenek. Ünlü Makedon Kral Büyük İskender tarafından kurulan yerleşimde bugün Türkiye'nin en önemli limanlarından biri bulunmakta.
Yamaç paraşütü ve yelken sporunun revaçta olduğu İskenderun'un en çok tercih edilen plajlarından biri olan Arsuz sahili ilçeye 33 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Arasından ince kumlu bu plaja ulaştığınızda cennetten bir köşenin önünde durduğunu hissedebiliyorsunuz. Tarihten bir kervan yola çıkar. Terkilerinde umudu biriktirmiş yorgun atlar ve mavi atlastan develerle ağır ve aksak. İpek yolunu izler ve dinlenmek istediğinde varır Hatay Dört Yola. Sokullu Mehmet Paşa Külliye işte bu yolcular içindir. Dörtyol ilçesi Payas beldesinde bulunan Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi, pazar yeri, hamam, kervansaray, cami ve medreseden oluşmaktadır. Külliyenin avlusunda 1400 yıllık bir zeytin ağacı bulunur. Ziyaretçi hakkında uğrayan külliyeden sonra dilerseniz Payas Kalesi'ne uğrayabilirsiniz. Deniz kıyısına doğru giderken Cenevizliler tarafından yaptırılan ve gözetleme amacıyla kullanılan Cin Kulesi'ni gezebilirsiniz. Daha sonra sahili keşfedebilir ve çok yakında bulunan Sincan Köyü'ndeki Damlataş Mağarası'na uğrayabilirsiniz. Burnunuza portakal bahçelerinden yayılan muhteşem narenciye kokuları gelmeye başlarsa bilin ki Erzin'e yaklaşmışsınızdır. Pers Kralı 3. Darius ve Büyük İskender'in M.Ö. 333 tarihinde savaştığı bu bölgede antik şehir kalıntıları ve su kemerleri görülebiliyor. İsos Harabeleri adıyla anılan bölgeyi biraz geride bırakırsanız, Burnas sahilinde denizin tuzlu esintisiyle dinlenebilir, biraz şifa bulmak için Başlamış köyü içmelerini ziyaret edebilirsiniz. Daha zinde olmak ve yayla havası almak istiyorsanız, Hatay'da size göre mutlaka bir yayla bulunur. Serin ve temiz bir nefes, hafiflemiş bir vücut ve rahatlamış bir zihin için Belen ilçesine bağlı Güzel Yayla ve Atik Yaylaları, yaylalar içerisinde en öne çıkanlardandır. Yolunuz Belen'e düşmüşken Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman tarafından yaptırılan külliyeyi görmeden geçmeyin.
Tarihle yakından ilgiliyseniz, Reyhanlı ilçesinde bulunan Aççana ve Tel Tayinat höyüklerinde devam eden kazı çalışmalarını izleyebilirsiniz. Ayrıca doğal sit alanı ve mesire yeri olan Yenişehir Gölü de yine Reyhanlı'da ziyaret edilebilecek önemli mekanlardan. Buradan sonra yolunuz Altınözü tarafına düşerse, kazı çalışmaları henüz tamamlanmamış Koz Kalesi'ni gezebilir, tonozlu yapıları, sarnıçları ve tarihi yolu görebilirsiniz. Yunushan Köyü'nde ise yeni ortaya çıkarılan bir Roma nekropolü bulunuyor. Kim bilir, belki küçük bir göz atmak istersiniz. Biraz dinlenmek ve şifa bulmak için yolunuzun üzerinde Amik Ovası'nın tam ortasında Kumlu ilçesindeki Hamamat kaplıcalarına uğrayabilirsiniz. Akşama doğru geceyi enfes bir manzarayla karşılamak istiyorsanız, Kırıkhan ilçesindeki Gölbaşı Gölü size hayal gibi bir gün batımı vaat ediyor. Dilerseniz Gölbaşı'na gitmeden önce ilçe merkezine 4 kilometre uzaklıkta bulunan ünlü bilim ve din adamı Beyazıt-ı Bestami'nin türbesini ziyaret edebilirsiniz. Dönmeden önce Hatay'ın bereketli topraklarında yetişen ürünlerden evinize götürmek isterseniz Hassa'ya mutlaka uğrayın. Zeytin ve üzüm bahçelerinde mevsiminde taze taze toplanmış lezzetli üzümleri tadabilir, enfes kokulu zeytinyağlarından satın alabilirsiniz. Lezzet demişken Hatay'da pek çok şeyi tadabileceğinizi söylemiştik. Yemekleriyle ün sahibi ilimizde usta ellerden kağıt kebabı, oruk, dövme, aşur, semirsek, künefe, peynirli irmik helvası, kabak tatlısı, cevizli biber, küflü çökelek salatası, nar ekşisi, tuzlu yoğurt, humus, yumurta ölçesi gibi lezzetleri deneyebilirsiniz. Bu güzel yemeklerin bir kısmı Hatay'dan tüm Türkiye'ye yayılırken bazılarını denemek için dahi Hatay'a gelmek şart. Ancak belirtmekte yarar var. Künefe, kağıt kebabı, humus, kabak tatlısı gibi tüm ülkeye mal olmuş tatlı ve yemeklerin tadı da Hatay'da bambaşka. Hatay'ı keşfetmeye geldiğinizde evinize gibi hissederek ağırlanabileceğiniz konaklama tesisleri, tarihi han ve hamamları, modern alışveriş merkezleriyle tüm ihtiyaçlarınızın karşılandığı, moral depoladığınız ve gönlünüzce gezdiğiniz bir masal diyarında bulacaksınız kendinizi. Hatay size unutulmaz bir anı vaat ediyor.
Hatay, bitmez tükenmez bir tarih ve uygarlık hazinesi.